Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok böyle aslında gerekli olan bir video değil bu. Hani gerekli olmayan bir video. Ama hani bildiğiniz gibi Bekir'le ben öğrenciyiz ve hani zengin bir iş adamı değiliz. Ya da bu işi meslek olarak yapan, arkasında güzel parasal olarak ya da e, ya destek olabilecek şirket olan bir firma değiliz biz. Hani iki tane öğrenci arkadaş, hani genç diyelim. Hani ben hazırlıkta okuyorum zaten. Bekir de birinci sınıf şu anda, hazırlığı yoktu onun. İnsanlarız yani. O yüzden elimizdeki eşyalarla elimizden geldiğince güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz. Ben bu videoyu neden çekiyorum? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz M S I videosu attık. Eren arkadaşımızın Monster videosunu attık. Benim bilgisayarım, yeni almış olduğum bilgisayarım olan Asus'u attık. Ve en son Asus'u attıktan sonra hani Monster almalı mıyız? İşte Monster alınır mı tarzında bana ve Bekir'e sorular geldi hep hani. Ee, Monster'ın şu şeyi var, atıyorum Asus'tan daha mı iyi tarzında videolar geldi. Hem biraz buna ithafen çekeceğim bir video olacak bu benim. Hem de kendi kişisel deneyimlerimi anlatacağım bir video olacak. Öncelikle bu Monster'ın desteğinde çekilen bir video değil. Onu baştan söyleyeyim. Hani kesin destek bulmuşlardır Monster'dan, övecekler falan filan diye düşünmeyin. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Bizim önceki videomuza işte keşke Türkçe kursuna gitseymişsin, yok şöyle yapsaymışsınız, yok şöyle etseymişsiniz diye şeyler gelmiş, yorumlar gelmiş. Arkadaşlar biz elimizden geldiğince doğal bir şekilde yapıyoruz. Bu bizim hobimiz, hobi olarak yaptığımız ve insanlara bir şeyler anlatabilmeye çalışarak e, belli amaçlarımız olan bir platform diyelim bizim gözümüzde YouTube. Hani o yüzden biz olduğumuz gibiyiz. Yani İstanbul Türkçesiyle de konuşabiliriz ama biz böyle kendi kafamızdan gelen şeylerle konuşmak daha samimi geldiği için böyleyiz ve bizim bir iddiamız yok arkadaşlar. Onu söyleyelim. O yüzden düşmancasına yorumlar gelmesin. Yani daha şurada iki yüz küsür abonemiz var. Maksimum üç küsür, üç bin küsür izlenmişiz. Hani böyle şeyler olmasın. Neyse, kısa keseyim. Evet, bugünkü içeriğimiz şu arkadaşlar. Ben hemen burada faturası da durmakta. Arkadaşlar altı sıfır altı iki bin on sekizde almış olduğum Monster Abra A beş V on iki bir nokta iki.
Neden annene bir oyun bilgisayarı verdi diyebilirsiniz ama şimdi iki bin on sekizde çıkmış bu bilgisayar. Şu an teknik özelliklerine sonra bahsedeceğim. bin elli var içerisinde. Hani bin elli aslında çok kötü olmasa da oyunlar için artık biraz daha geride kalıyor. Artık bin altı yüz elliler çıktı. bin altı yüz elli Ti'ler var, bin altı yüz altmışlar var, R T X iki bin altmışlar var. Yani düşünün, benim bilgisayarımda olan R T X iki bin altmış bile artık eskiyecek, yani eskimeye başladı. Öyle düşünebilirsiniz. Ee, bir bilgisayar olduğu için ona yeni bir bilgisayar alıp ben bunu kullanmaktansa bunu ona verip, hani anneme bir bilgisayar alsak gene dört bin lira verecektik. Yani dört bin lira ona vermektense biraz daha bana, e, beni uzun vadeli mühendislik işlerimde görebilecek bir bilgisayar almak daha mantıklı, e, geldi bize. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben burada yedi tane ana maddede anlatacağım. İlk e, bilgisayarı ne zaman aldım, kaç liraya aldım falandı. İşte dediğim gibi iki bin on sekizde aldım. iki bin on sekizden bu yana yaklaşık üç senedir bu bilgisayar aktif bir şekilde cayır cayır çalıştırılmakta. Oyunlar da hard oynanmış arkadaşlar. Yani öyle basit oyunlar oynanmadı hiçbir zaman. Ee, hep en ultra ayarlarda oynandı. Yani bilgisayarın yapabileceği maksimum şekilde oynandı. Ben bu bilgisayarı kaç liraya almıştım? dört bin kırk yedi lira on iki kuruşa almışım. Ee, yüzde on sekizde K D V varmış. K D V'siz fiyatı da üç bin dört yüz yirmi dokuz lira yetmiş altı kuruşmuş. Ben şimdi bu bilgisayarı aldığım zaman da Monster daha yeni yeni parlıyordu arkadaşlar. Ve, e, bu fiyata ne alabilirdim? H P alabilirdim, Acer alabilirdim ya da işte Casper alabilirdim. Şimdi arkadaşlar ben size şunu net bir şekilde söyleyeyim. H P, Acer tarzında bilgisayar markalarından aldığınız zaman gerçekten güzel performans almanız için yüksek paralar vermeniz lazım. O yüzden hani alt paralar verdiğinizde ben H P ve Acer almanızı önermiyorum. Bir kere H P'de ısınma problemleri oluyor. Acer'ın da kalitesi hani o kadar aham şaham değil. Hani H P mi alırım, Acer mi alırım diye sorarsanız da Acer alırım büyük ihtimalle. Ee, ve Monster'da daha yeni yeni çıkmaya başlamıştı ve ben baktım hani fiyat performans olarak içerisinde hem bin elli var. O zamanın en baba şeyleriydi işte bin elli, bin seksenin kral olduğu zamanlar olarak düşünün arkadaşlar. Daha bin altmış çıkmamıştı bu arada. Bu arada yanılmıyorsam. bin elli vardı. Bu fiyata da alabileceğim en, e, fiyat performans ürün bu olduğu için aldım. İyi ki de almışım arkadaşlar, hani onu net bir şekilde söyleyeyim. Ardından ikinci, e, parçamız ne? Özellikleri. Şimdi bilgisayarımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu kutuyla geldi. Etrafında işte Monster ambalajı vardı. Şu an sanırım Monster bir kolinin içerisine koyup tekrardan bu kutuyu koyup, e, öyle gönderiyor. Ben de sadece ben bu kutu ve etrafında bantla gelmişti. E, burada hemen yazıyor.
Şimdi i beş yedi bin üç yüz H Q işlemci var. O zamanın işte yedinci nesil işlemciler, e, krallardı. Ardından sekiz gigabayt RAM'im var. Bunun bilgisayar hala satışta değil ama Monster'ın sitesine girdiğinizde bulabiliyorsunuz. Orijinali, e, iki bin dört yüz M H Z hıza sahip ama ben de bildiğiniz gibi Monster'ın sitesinde değiştirebiliyorsunuz. Kendiniz kreasyon yapabiliyorsunuz. Ben iki bin altı yüz altmış M H Z'ye çıkartarak bir sekiz gigabayt RAM'li versiyonunu aldım. Ekstra ben buna hard disk vardı normalde, sadece bir terabayt hard disk, e, yedi bin iki yüz R P M. Onun yeri, onun yanına bir de iki yüz elli altı gigabaytlık S S D ekledim. Ee, şöyle S S D hani biraz daha belirli oyunları, yani belirli oyunların birazcık daha H D D'ye göre hızlı açılsın diye böyle bir tercihte bulundum. Onun dışında bin elli olduğunu söyledik. dört gigabayt arkadaşlar, bin elli Ti değil. Ee, ardından hani Wi-Fi'larını falan unutmaya gerek yok. on beş nokta altı inç L C D bir ekranı var. O zamana göre olabilecek bir orta seviye bir ekran yani. Şu anda tabii ki de alt seviyelerde kalıyor. Ee, ben bu bilgisayarın videosunu çekmek için baktığımda bir Asus'tan sonra gerçekten lan bu böyle bu kadar kötü müydü oldum arkadaşlar. Onu başta söyleyeyim. Kutusu böyleydi. İçinden bir tane C D çıkıyor, flash'ı çıkıyor. Sonra bilgisayarımız çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi adaptörümüz çıkıyor. Adaptörümüz hala aynı marka, C N C yazısı olan bir adaptör. Değişmemiş yani. Böyle. Şimdi tasarımına geçelim isterseniz arkadaşlar. Siz şu an tasarım kısmında yakından göreceksiniz. Uzaktan görmeyeceksiniz. Ama uzaktan görmeniz için size gene de bir göstereyim. Ee, klasik Monster tek elle açılmıyor. <laughs> Diğer üst seviye olanları bilmiyorum. Ama Eren'deki Abra da açılmıyordu. on yedi nokta üçtü o. O da tek elle açılmıyordu. Arkadan böyle. Bu zamanlar sadece logo var. Ee, şu an gibi ışıklı mışıklı değil. Evet, arkadan baktığınızda böyle. Önden baktığınızda böyle. Bu arada şunu da söyleyeyim. üç bölge aydınlatmalı. bir, iki, üç şeklinde. Uygulamadan da üç farklı ışık, e, yapabiliyorsunuz. Yanıp sönen falan filan yapabiliyorsunuz. Ekranımız böyle çerçeve namına. Yani her şey çerçeve neredeyse. Ekran yok gibi. Kameramız var. Asus'ta olmayan güzel bir özellik. Hoparlörlerimiz buradan çıkıyor zaten. Evet, şimdi yakın çekime geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda sol kısmındayız bilgisayarın. Evet, gördüğünüz gibi sadece bu kadar şey var. Ee, sol tarafında tabii ki de. Yani şunu söyleyebilirim ben size. Monster bu bilgisayarda oldukça cömert davranmış. Giriş olarak baktığınız zaman hani ben daha az beklerdim. Ama oldukça cömert davranmış. Görmüş olduğunuz gibi e, burada şarj adaptörümüzü takıyoruz. Burada internetimizi takıyoruz. Bunların girişleri ne olduğunu bilmiyorum ama sanırım monitörleri bağlarken bazı monitörlerin çıkışı böyle oluyor.
Bu display portu değil de sanırım e, Thunderbolt girişi falan herhalde, tam emin değilim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Burada H D M I girişimiz var, tip C girişimiz var. Bir tane U S B e, girişimiz var burada. Ardından burada micro S D, S D kart girişimiz bulunmakta. Böyle güzel olmuş. Bu parçayı takıp çıkartarak güzel bir düşünce olmuş. Sol taraf böyle. Evet arkadaşlar, ön tarafına gelirsek burada sadece üç tane ışık bulunmakta. İşte şarjı olup olmadığı, şu an uykuda olup olmadığını gösteriyor size. Onun dışında başka hiçbir giriş bulunmamakta. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızın sağ tarafına geldik. Sağ tarafında sol tarafına göre az az ürün var. Şimdi burada iki tane girişimiz var. Birisi mikrofon için, birisi kulaklık için e, girişler bulunmakta. Tek bir giriş yok arkadaşlar. İki tane U S B girişimiz var. Tekrardan havalandırma çıkışımız var. Ve böyle arkadaşlar, sağ tarafı da, arka tarafta hiçbir giriş bulunmamakta. Burada havalandırma çıkışımız var. Şu an kameramız pek net odaklamadı ama e, sanırım görebilirsiniz. Aynen, şu anda görüyorsunuz. Burada çıkışımız var. Bir de arka tarafında arkadaşlar burada bir çıkışımız bulunmakta. Başka hiçbir çıkışımız bulunmamakta. Evet arkadaşlar, ürünümüzün malzeme kalitesine geçmek istersek ürünümüz saf plastik, bildiğiniz safkan plastik. Yani plastik e, doku olarak baktığınızda güzel bir hissiyatı var ama arkadaşlar, ama kalite olarak, hani sağlamlık olarak düşündüğünüzde hani size çok da böyle aşırı bir güvence vermiyor açıkçası, benim düşüncem böyle. Şimdi size şunu göstereceğim. Hani bu sallanma, hani iki salladığınızda arkadaşlar hani çok sallanıyor. Hani buralar böyle sert ama hani bu ekran böyle tık diye gidebilecekmiş gibi, böyle sert bir hamlede gidebilecekmiş gibi böyle. Ama bunu kırmak da o kadar da aşırı da kolay olmaz, onu da söyleyeyim. Şimdi hemen burayı açıp klavyemizin sağlam kısmına bakalım. Şimdi tuşlarımız. Tuşlarımız sesini duyuyorsunuz. Hani duyuyorsunuz bu sesleri. Bu seslerde sıkıntı yok. Bastırdığımız zaman aşırı bir göçme bizde bulunmamakta arkadaşlar. Yani bu klavye kısmında güzel ama boya kısmına gelirsek mesela <laughs> gördüğünüz gibi V, A, S, D tuşları hafif kalkmış, D kalkmış yani. Bu boyalar kalkmaması lazım arkadaşlar. Tamam, üç yıl olacak neredeyse ama bu bir oyuncu bilgisayarı. Buralar kalksa sıkıntı yok. Ama buralar biraz daha fazla gitmeli bence bir oyuncu bilgisayarı için. Yani oyuncu tutup da şurada sekiz dokuz kullanmayacak oyun oynarken. Bu da V A S D'yi kullanacak böyle. Burada sticker'ımız da vardı. Gitti o sticker e, zamandan dolayı zaten ama iz bırakmadı çok şükür. Bu gövde e, plastiğinin kalitesine bakacak olursak.
Ekrana göre arkadaşlar plastiği daha e, sert plastik, daha böyle sağlam plastik. Bu güzel bir şey. Alta gelirseniz altta e, direkt plastik ama alt sert plastik olduğu için alttan böyle bir kırılma olmaz gibi geliyor. Hani tabii masadan düşerse çatlayabilir. Bunu e, net bir şekilde buna dayanır diyemiyorum ama şu ana kadar bir durum olmadı, öyle bir durum ve normal kullanımda hiçbir yere düşürmeden kullanımda bir sıkıntı yaratmadı plastiği. Ama tabii hissiyat olarak baktığınızda çok üst düzey bir plastik hissiyatı bulunmamakta arkadaşlar. Bunu net bir şekilde size söylerim. Malzeme kalitesi de böyle. Hani cihazımız hala çalışıyor. Halen daha çalışıyor. Hiçbir şekilde işte içi açılıp temizlik yapılmadı. Başka ekstra bir şeyler eklenmedi. Ee, yani böyle ve ben hala memnunum açıkçası şu anda hissiyatından dolayı plastiği olarak. Şimdi ben hep şöyle demiştim. Bir Asus beş sene gidiyorsa, bir M S I beş sene gidiyorsa Monster beş sene gidemez demiştim. Bu kullanıcıdan kullanıcıya göre değişiyor tabii. Ama ben bunu neye dayanarak söylüyorum? Malzeme hissiyatına dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Mesela şimdi bir Asus'a dokunduğunuzda, bir M S I'ye dokunduğunuzda veyahut bir Lenovo Legion serisinden laptopa dokunduğunuzda direkt üst seviye bir bilgisayara dokunduğunuzu hissediyorsunuz. Bir premium hissiyat alıyorsunuz. Ama Monster'da bunu alamıyorsunuz direkt. Yani ben Tulpar'da da aynı hissiyattayım, aynı düşüncedeyim. Ancak şöyle düşündüğünüz zaman, kendi segmentinde düşündüğünüz zaman bir H P ile, bir Acer'la, bir Excalibur'la kıyasladığınız zaman tabii ki de o klasmanda üst seviyelerde yer alabilecek bir marka. Yani bu Monster. İyi ki de almışım diyorum bu arada. Tabii bütçeniz atıyorum on üç bin değil de on bir bin liraysa on bir bin liraya Monster tabii ki de M S I'dan, Asus'tan, Legion serisinden daha hesaplı bir marka. Aynı özellikleri sunabiliyor. O zaman alabilirsiniz. Ama aynı parayı vermenizi hiçbir şekilde tavsiye etmem. Bir Monster'a, bir M S I'yle aynı parayı vermenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Onun dışında bir sonraki kısma geldiğimizde oyun performansları kısmı var. Oyun performanslarını en sona atacağım. Ben size son konum olan neden tekrar Monster almadım? Monster'ım vardı, kullandım. Memnun olduğunu da söylüyorsun. Neden tekrar Monster almadın, gittin Asus aldın? Arkadaşlar şimdi ben benim Asus'uma on dört buçuk lira vermiştim. Gerçi şu an ucuzladı işte yeni R T X'lerin çıkmasıyla falan. O konuya pek girmeyelim. <laughs> Hoşlanmıyorum yani. Yaram gidip bir soğuk su içeceğim zaten bu videodan sonra.
on dört buçuk liraya ben Monster almak istemedim arkadaşlar açıkçası. Bir de ben Monster'ın tadına vardıktan sonra artık daha farklı, böyle daha güzel bir bilgisayarın tadına varmak istedim. Çünkü hani şu anki Monster'lar da aynı renkte, aynı benzer tasarımda kapattığınız zaman işte bir çerçeveleri farklı ama klavyeler aynı. Hissiyat aynı. O yüzden ben tekrardan aynı hissiyatı görmek istemedim. Ve ne yapmışlar? Tulpar'da şuraya ışık koymuşlar. Yani bu beni tekrardan Monster almaya tek, yani şey yapmadı, itmedi. on bin liranın üstünde de yani vermek istemedim net bir şekilde. Zaten ya M S I alacaktım ya Asus alacaktım. Ö-, bu yüzden yani tercih etmedim. Bir de dediğim gibi hani premium hissiyat almak istedim. Daha kaliteli bir malzeme hissiyatı almak istediğim için. Böyleydi arkadaşlar. Ee, dilerseniz oyun testlerimize, F P S testlerimize geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi Battlefield testimizle, Battlefield beş testimizle başlıyoruz, F P S testimizle. Görmüş olduğunuz gibi altmış bir F P S veriyor şu anda. Ee, şöyle arkadaşlar, bu arada şunu da söylemem gerekiyor size. G-, GeForce Experience'da tüm ayarlar optimumda. Yani tüm oyun bilgisayardaki bu testlerde göreceğiniz tüm ayarlar optimumda. Optimum, e, ayarlarda yani. Onun dışında hani oyunun içerisinde de her şey, e, gö-, gösteririm zaten şimdi size. Evet arkadaşlar, oyundayız. Şu an otuz altı F P S'teyiz arkadaşlar. Şu an lagım da bulunabilir arkadaşlar. Evet, lagımız da var zaten. Lag, lag ekstrasında oyunda da şu anda otuz beş F P S'teyiz, otuz yedi F P S'teyiz. Dediğim gibi GeForce Experience'da her şey optimum ayarlardaydı. Burada ayarlardan da görüyorsunuz her şeyi. Tüm ayarlar burada görmüş olduğunuz gibi. Hepsi düşüktü arkadaşlar. Bir tane medium'umuz var. Onun dışında başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Ve hani değerleri gördünüz. Be-, biraz artık hani Battlefield beş oynarken eskide kalan bir oyun. Şu an ama lagım var arkadaşlar. Onu da hesaba katarak düşünürseniz güzel olur. Ve aldığım F P S'i görüyorsunuz. Hani kırk F P S, otuz altı F P S.
Battlefield beşten böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi World of Tanks testimize geldik. Ee, şöyle söyleyeyim, World of Tanks arkadaşlar bilgisayara ciddi anlamda hani zorlayan bir oyun ve grafikleri oldukça güzel. Hani her ne kadar şu an videoda gözükmüyor olsa da onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bilgisayarın hiçbir şekilde termal macunu falan değişmemiş hali. Böyle üç senedir hiç değişmedi ve bunun biraz dezavantajını yaşıyor şu anda. Direkt olarak grafik değerlerine gelelim. Ultra'da arkadaşlar altmış hertz ekranı var. Dinamik ayarlama açık değil şu anda. üç B işleme çözünürlüğü olsun şeklinde. İyileştirilmiş her şey. Şimdi ben bu oyunu kendi R T X iki bin altmış Asus'umda da oynuyorum. Onun ayarları da şu anda ve şu an garajda vermiş olduğu değer kırk altı. Biz hemen bir maça girelim. Ee, neyle girelim? Dandik bir tankla girelim arkadaşlar. Hemen şurada dandik tank alayım. Yani Polonyalıların yaptığı tanka bakın. Hemen maçımız başlasın. Şu an garajda arkadaşlar kırk yedi F P S, elli F P S arasında değişti. Savaşta tabii ki de düşecek. Kasma yapıp yapmayacağını söyleyeceğim. Ve ben size şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Battlefield beşte önceden bu kadar kasmıyordu. İnternetten de kaynaklı bir kasma da oldu o oyunda. Ee, ama böyle yani hafiften oyun performansları düşmüş yani arkadaşlar. Şu an maç başlayacak arkadaşlar. Şu maç yüklenme kısmında F P S'imiz direkt otuza düştü. Şu an tekrar kırka çıktı. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şu an yükleme kısmındayız. kırk beş F P S'teyiz şu anda. Evet, maç başladı. Şu an hareket ediyoruz ve kırk F P S'teyiz hala. Şu an her şey ultra'da arkadaşlar. Her şey ultra'da ve iyileştirilmiş kısımda. Şöyle söyleyeyim, ben bu ayarlarda kendi R T X iki bin altmışlı sistemimde arkadaşlar yüz elli yüz altmış F P S alıyorum. Yani üç katı gibi düşünebilirsiniz. Hani bence aslında çok da kötü değil. Ultra ayarlar gerçekten bilgisayarı zorlayacak, e, seviyede ayarları var yani bu oyunun. Şu an daha demin ateş ettik. Tabii kasmaları biraz hissediyorsunuz. Ama yapacak da başka bir şey yok yani arkadaşlar. Bu üç senelik bir bilgisayar ve hani bu kadar oluyor. Şu an ateş yiyoruz ve ateş yerken de F P S çok değişmedi. Şu an ana çatışmanın içerisindeyiz.
Evet, tamir kitimiz olmadığı için öldük arkadaşlar. Oyun testimiz de böyleydi World of Tanks'ta. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi bu bilgisayarı ben şu an sürekli olarak kullanmıyorum ve iki tane oyun vardı. Battlefield ile World of Tanks oyunlarımız vardı. Ee, dediğim gibi bir de termal macunları değişmemiş olduğu için şu anda çok tam da aşırı derecede bir performans alamadım. Yani en azından bir on yirmi F P S değeri düşmüş bulunmaktaydı. Ha, beni gene de tatmin etti. üç senelik bir bilgisayara göre oldukça güzel performanslardı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bütçeniz yoksa hani dediğim gibi videoda da on üç bin lira değil de on bin lira verebiliyorsanız bir bilgisayara o zaman alabilirsiniz. Ama on üç bin lira veriyorsanız o bantta Asus, M S I bulabiliyorsanız gidip Monster almak biraz saçma oluyor. Onun dışında tabii ki de tavsiye ederim Monster'ı. Hani fiyatını hak eden bir marka. Yani Acer ya da H P almaktansa ben Monster alırım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz. Şu olmamış, şu olmuş diye. Bu da çok hoşumuza gider. Yani kanala izleyen insanlar üç bin küsürlerde ve abonemiz daha iki yüz yirmilerde. Bu biraz üzüyor arkadaşlar. Desteklerinizi çok bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.